Adım Malik Sağlam. Graben-Neudorf'tan geliyorum, Württemberg'denim. Tercüman olarak çalışıyorum. <laughs> Tabii bir düşünsem iyi olur. Çok şükür bir şey, kötü bir şey yaşamadım. Şunu söyleyebilirim mesela, bazen teknik kelimeler oluşuyor. Çünkü tabii ben tercüman olarak çalışıyorum ama bu e, bize gelen müşteriler herkes kendi bir ayrı dalında çalıştığı için illaki birkaç teknik kelimeler eksik oluyor. Tecrübe olmadığı için fazla heyecana kapılmamak gerekiyor. Biraz da özgüven gerekiyor. Tabii illaki heyecan her zaman olur ama bunu mümkün mertebe sadece belirtmemek gerekiyor. Çünkü gerisi artık bir şekil akışıyla zaten geliyordur. Bunu, bunu yaşadım. Fazla sorun olmuyor çünkü e, bildiğim kelimeleri, normal konuşuldukları şeyleri tercüme ediyorum. Teknik kelimeler de zaten çoğunlukla ya aynı kalıyor her dilde. Şimdiye kadar nasıl oldu? Telefonlaştık, yazıştık, bütün bilgiler hep aktarıldı. Beni hiç bilgisiz bırakmadılar. E, işlere girişmeden önce de zaten hep bütün lazım olan bilgiler veriliyordu. Bütün şartlar, koşullar anlaşılıp e, önden yani hazırlanıp belirliyordu. Sonra da artık e, işi hallettikten sonra da ne kalıyordu? Bir e, bütün faturalar falan kesiliyor. Hiç de bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. E tabii illaki bu ilk başta dilleri bilmek lazım, hakim olmak ama sonra da daha fazlası işe giriştikten sonra da en önemli şey sanırım bu akışı heyecansız bir şekilde hep e, devam iletebilmek. Bizim şimdiye kadar katıldığım e, meeting diyordular kendi aralarında. Distribütörler, satışta olanlar, bütün ekiptekiler dün, e, Avrupa'nın her tarafından toplanıp ders halinde hem e, şirketin kendi şeyinden, hakkından, satışlar hakkından, ürünlerin hakkından anlatılıyordu. Yani uzun bir süre benim işim sadece bu derste anlatılanları tercüme etmek. Söyleyebilirim memlekete de, hem Türkiye'deki hem Almanya'daki memlekete selam söyleyebilirim. Graben-Neudorf, Sivas, Samsun ne varsa artık hepsine selam olsun. Eyvallah.